Dedi ve kendini uçarak dağda bulur. Oğlum saçma saçma konuşmayın. Ben ne zaman kaza yapıyorum? Siz böyle kem gözünüzle şey yaptığınız zaman bir şey diyemem ona. Veya bir herhangi bir aksilik olmadığı sürece kendi bilinçli bir şekilde oyuna bakarken, yola bakarken araba kullandığı ben hiç kaza yapmam.
A few moments later.
Bunu kazadan saymıyorum. Sakın aa dedi kaza yaptı falan yapmayın. Alakası bile yok. Önüme motorlar kırdı. Benimle bir ilgisi yok yani.
Sen kimsin?
Erşan Kunteri.
Ne diye tehdit ediyorsun polisi?
Hayırdır, sen neyini soruyorsun?
Oğlum polisim ben, polis devletim ben. Sen devleti nasıl tehdit edersin lan?
Ee, ben de baronum amına koyayım.
Baronsun. Siktir git. Sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Polisiz oğlum biz. Polis devlet.
Aa, ee.
Senin burada yaşadığın, cebinde taşıdığın kimlik bana ait, bana.
Tamam, senin de vergilerini ben ödüyorum.
Sen kimsin lan? Vergilerimi ödüyormuş. Ödeyeceksin tabii. O güzel yaşam sürmeni elbette isterim.
Burada tedavi kabul etmiyorum.
Ama sen doktoru kaçırıyorsun.
Hastaneye götüreceksin.
Hani doktoru kaçırıp bir dövüşe alet ediyorsun.
Tamam, ben doktor kaçırıyorum da sen bana burada hakaret edemezsin ki.
Hakaret etmiyorum sana.
Madem ben yanlış bir şey yaptığımı düşünüyorsun.
Hakareti en başından beri sen bana ediyorsun aslında.
Madem yanlış bir şey yaptığımı düşünüyorsun. Sen beni bu yanlış yoldan çevirmek yerine kendini düşman ediyorsun.
Kimden vuran var hala.
Hadi bakalım bu saatten sonra yerro yemerro.
Ne oldu şimdi? Racon falan mı kesti?
Burada tedavi kabul etmiyorum.
Çünkü boktan bir hani racon kesişi vardı burada. Hani böyle filmlerde olur ya böyle hani kurgu hani sen çok izliyorsun herhalde.
Yani ya film sen çok izliyorsun galiba. Ben film izlemiyorum da.
Ben izlemiyorum çünkü.
Bu saatten sonra seni filmlerde bak başrolde oynatmayan Erşan'ı da hadi bakalım bu saatten sonra görürsün.
Ne buradan şimdi? Hani sen daha önce buraya gelmeden önce ne iş yapıyordun?
Ben burada balık satıyorum ya ben. Seni başrolde oynatacağım ben.
Yani balıkçılık sen.
Siz misiniz?
Bak Erşan. Bak. Bak şu kapıdan nasıl çıkıyorum.
Ha, topallaya topallaya çıkıyor.
Bak nasıl içeri giriyorum.
Topallaya topallaya girdin.
Sen de toparlamak istiyorsun herhalde.
Yok, istemiyorum.
Anladım. Pişt, Erşan.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Yeni özellik var. O neydi lan? Telefonda YouTube var dedi. Oha. EDRP komik anlar.
Ne oldu? Video ara. EDRP komik anlar 81. Değdi mi? He.
Aynısı diyorum amına koyayım. Şarkı söyle bakayım, şey desene.
Oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi?
Telefonun başında çaresiz bekliyorum desene bir Dobe.
De bakayım bir, de bakayım Dobe. Harbi de lan Dobe bir.
Nasıl diyeceğim, ritmini söyleyin.
Nasıl ben bilmiyorum.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Söyle.
Telefonun başında.
Ananı sikeyim Hakan abi, imza ver.
Bekliyorum.
İmza ver.
Hakan abi.
He abi.
23 santim diyorlar.
Doğru abiciğim. Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Bekliyorum ama çalmayacak.
Bekliyorum ama çalmayacak. Na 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 na.
Bak bunu motelde söyle, herkes imza ister. Hoş geldin Hakan Altun diye.
Baskına geldi. Polis geldi.
Kelle kesin, eline sağlık.
Dışarıda ateş etti.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde boşaltalım mı burayı? Arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Mekanı boşaltın. Mekanı boşaltın.
Buraya boşaltalım, buraya boşaltalım.
Vagos var dışarıda, çok dikkat edin kendinize.
Beni kovalıyorlar, beni kovalıyorlar.
Yerli sitesi ihbar gitmez.
Çok hızlı.
Abi önce gitsinler ya. Ben
Kaçın, çıkın, çık çık çık, terk et, terk et, terk et.
Ananı sikeyim.
Kira sağa gel, Kira sağa gel, Kira.
Mekanda.
Çok kalabalık, çok kalabalık. Arkadan geldi, arkadan geldi.
Aiden arabayı çalıştır.
Arkadaşlar hızlı, arkadaşlar hızlı.
Hira bin, Hira bin, Hira bin.
Devam edin, polis gelebilir. Polis gelebilir, devam edin. Polis gelebilir, devam.
Bir tane daha geldi arkadan.
Bas bas bas.
Peki AFK konu süresi var mı? Hani onu yazıp şey yapabiliyor musun? Yenile yazsana. Yenile ne oluyor? Ya Serhat siktir git ya. Ya.
Yapma işte onu. Ananı sikeyim.
Bekle bekle bekle, ben de atlamak istiyorum. Geri gel, geri gel. Ben kendim atlayacağım. Sal sal. Oğlum hayır yapma ya.
İnşallah arkama bırakmam çok.
Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar.
Rahat bırak, rahat bırak, rahat bırak bir.
Yaşar hazırlanıyor.
Oğlum araba gidecek ya.
Buraya
Mükemmel bir atlayış.
Ananı sikeyim.
Atladı.
Biri daha geldi.
Çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın. Atlayıştı. Evet, omuz ve baş sallama. Evet ve Yaşar görünüyor.
Osman kıvrak hareketler Osman.
Osman zayıflığını kullan.
Osman, Osman.
Çok seri yumruk atıyor ya.
<laughs> Elini kaldıramadı. Devam et, devam et.
Abi ben de gelebilir miyim? Çok ağır gibi.
Gel gel gel.
Amına koydum çocuğu. Ezerim lan seni. Amına koydum. Aa, vurma vurma, araç sürüyorum. Araç sürüyorum.
Severim bak seni ha.
Oha ne oldu?
Orospunun baş çocuğu.
Aa, vurma vurma. Araç amına koydum çocuğu. Araç sürüyorum.
Siktir lan.
Ananı sikeyim şimdi şu duvara sokmadım mı? Hadi bir daha vur. Hadi.
He.
Şaka, şaka.
Vallahi bile düzgün sür orospu
Amına koydum çocuğu, vurma lan. Acıyor. Senin ananı sikerim. Amına koydum ya.
Senin var amına koyarım.
Amına koydumun çocuğu seni sikerim. Amına koydumun piçi seni.
Siktir git lan.
Ananın amına boru atarım.
Kaçmaya çalıştığımı kim söyledi?
Kimse. Aklına gelir bir fikir olur diye.
Ben o değilim Zafer. Ben o adam değil. Oh! Amına koyayım, ihbar atamıyorum.
İyi misin?
Hiçbir şey olmazsa ölenleri lootlarsın. Uy yam yam diyorsun ha. Araba da patladı bu arada, fark ettiniz mi? Araba patladı, beni attı, sonra araba pat... Nereye gidiyor? Beni almadı. Buradayım. İnsene.
Beni almadı. Aa, üstüme çıktın. Bir daha mı geçeceksin? Yetmedi mi? Üstüme çıktın yetmedi mi? Buradayım. Buradayım. <laughs> Buradayım. Beni bulun ne olur. Buradayım.
Geri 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 geri. Gel gel şefim gelin.
Aa, teyze de var.
La.
Selam.
Koltuğu kapan.
Merhaba.
Bu biraz korktular.
Korkmayın efendim, biz sizin için buradayız. Evet.
Değil, hani söyleyeyim bas belki
Güvende hissediyor musun?
Aynen, onu bir halletmem lazım.
Portakal. Sadece ben de değil, herkes var. Şapkanız düşmüş.
Sanırım herkeste değil.
Aç şu arabayı, aç. Arabayı aç.
Allah Allah.
Çok fazla kişi indi. Destek lazım.
Çabuk uzaklaş buradan.
Ben gayet eğlendim oğlum ya.
Silah, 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 silah. Uzaklaş.
Ateş alıyoruz.
Olumlu kaçıyoruz şu an. Departmana koyacağız yaralıları.
Gayet de güzeldi yani ya.
Şu an yaralılar var amirim. Onları
Amirim dayanın. İçeceksiniz. İhtiyacımız var size.
Ulan hadi saçtan tanımadım, bıyığı da mı tanımıyorum?
Tanıdım amirim. Bıyığınızı 5 kilometre öteden tanırım.
Sen bana baksana.
Verenler de tanıdı işte.
Şu halime bak.
Bir tane şey Naci diye şey var. Şerefsiz var. Ona benzemişsiniz.
Öyle mi?
Evet.
Ay ben ne yaptım?
Ne yapıyor? Kim bu?
Kimse tanımıyor.
Ne yapıyorsun?
Veriyorum, emin misin?
Beni sula.
Benden günah gitti.
Ağaç seni şimdi yiyecek.
Oh. Mis gibi.
Doğan'la seni öldürecek.
Doğan'la beni çok sever ya.